Buyurun.
Sağ ol canım. Ah, mis gibi. Serin serin iyi geldi.
Rahat geldiniz mi?
Bu kuzu.
Sayılır. Şoför bugün izinliydi. Taksiyle gelmek zorunda kaldık. Arabanın rahatı gibi olmuyor tabii.
Babaanneciğim.
Babaanneciğim diyen diline kurban olsun babaannen.
Maşallah. Şehrazat ne kadar tatlı bir oğlun var.
Babaanne sana milkshakemi göstereyim mi?
Göster kuzucuğum, göster.
Oğlum rahat bırak babaanneni, yorma.
Ah.
Ya.
Çay mı istiyorsunuz yoksa kahve mi?
Ne içersiniz Füsun Hanım?
Ay niye sizli bizli konuşuyorsun Şehrazat? Aşk olsun. Eltiyiz biz. Ben çay alayım canım.
Hı hı.
Levhar Deri Sanayi'nin yaptığı bir çevre katliamıdır. Zehirli atıklarını halk sağlığını hiçe sayarak 1500 kişinin yaşadığı mahalleyi boşaltmakta hiçbir sakınca görmediler. Bu memleketin insanları bu kadar sahipsiz mi? Yetkilileri göreve çağırıyoruz.
Bunlar içeri girmeye kalkarsa ne
Ne oldu Yıldırım Bey? Ali Kemal Bey açmıyor mu?
Yok açmıyor abi, açmıyor.
O zaman Burhan Bey'i arayalım.
Canım velveleye vermeyelim hemen.
Çevreciler verdi zaten.
Ya.
Neyi bekliyoruz? Baksanıza. Vallahi bence bir daha arayalım.
Ne yapacağız ya?
Nimet. Ver kızım şu telefonu bana.
Buyur Yıldırım Bey.
Burhan Bey, rahatsız ettim pazar pazar ama fabrikaya gelseniz iyi olur. Çevreciler zehirli atıklar yüzünden gösteri yapıyorlar.
Delirdin mi sen? Ne zehirli at?
Vallahi bilmiyorum. Zehirli atıkları arkadaki şu Gürçeşme mahallesine atmış güya.
Yıldırım Bey ne mahallesi? Dünyanın parasını verip de bir şirketle anlaşmadık mı çöplerimizi alsın diye?
Biliyorum ama çevreciler belediyeye test falan yaptırmışlar Burhan Bey. Kıyamet kopuyor burada. Gazeteciler, televizyoncular. Burası çok karışık vallahi Burhan Bey.
Anlamadım. Televizyoncular mı?
Ha, çekmeyin dedim ama laf dinletemedim ki.
Ali Kemal ne yapıyor peki? Oturmuş seyir mi ediyor onları?
Ali Kemal Bey burada değil ki.
Nasıl?
Gelmedi. Biraz önce aradım ama telefonunu açmadı.
Kusura bakma Şehrazat. Ay böyle birden ağlayasım geliyor, tutamıyorum kendimi.
Bir türlü düzelemedi. Bebek doğduğundan beri böyle. Sinirleri harap oldu.
Postpartum depresyon herhalde. Doktora gittin mi Füsun?
Ay gidelim diyorum, dinlemiyor. Bir de sen söyle kızım.
Ne yapacak doktor bana anne? Ya içimdeki sıkıntıyı mı söküp atacak? Ne yapacak? Ay anlatamıyorum derdimi ya.
Öyle deme Füsun. İyi bir doktorun çok yararı olur, inan. Ayıp değil ki. Ben bir yıl gittim Ahmet öldüğünde. Bir yaşında çocuğumla kala kalmıştım. Elimden tutacak kimsem de yoktu. Bütün günü ağlıyordum. Ama düşündüm, böyle olmaz. Çocuğum var, ayakta durmak zorundayım. Kendimi toplamak zorundayım. Doktora gittim.
Hiç haberim olmadı.
Geçti gitti, unuttum bile artık. Bence sen de git. Hatta benim doktoruma git, çok iyidir.
Ne dersin Füsun ha?
İyi geliyor mu sahiden?
O günleri nasıl atlatırdım gitmesem.
Ali Kemal ararsa derhal fabrikaya gelsin.
Söylerim Burhan Bey.
Adem fabrikaya.
İnternete giriyor musun hiç Füsun?
İnternet mi?
Hı hı. Çok güzel anne çocuk siteleri var. Annelerle sohbet ediyorsun. Bence sitelerin forumlarına da üye ol. Hem oyalanırsın hem sıkıntılarını paylaşırsın.
Aa, nasıl oluyor o Şehrazat?
Çok kolay. Bir bilgisayarla internete bağlanıyorsunuz. Sonra da siteye giriyorsunuz. Göstereyim mi Füsun, ister misin?
Ne dersin kızım? Bak ne güzel meşgale olur sana ha?
Dur göstereyim, çok hoşuna gidecek. İnternet adreslerini de bulup veririm sana. Şöyle. Bak şimdi dur açılsın.
Ah, bizim sergimizin haberi çıkmış Onur, gördün mü?
Hı hı.
Neredeyse yarım sayfa. Ne bu Onur?
Gazeteciler çok ileri gitmiş anne. Bir sanat haberinde böyle bir fotoğraf yayımlamalarına gerek yoktu.
Sen böyle bir fotoğrafa zemin hazırlarsan gazeteciler de yayımlar. Yakışıyor mu sana?
Lütfen anne. Yakışmayan şeyin ne olduğunu söyler misin?
Ne bu samimiyet oğlum? Etrafında gazeteciler varken dikkat et. Öyle rastgele gülümseme hele altında çalışan bir kadına.
O herhangi bir kadın değil anne. O Şehrazat. Benim için özel biri. Neden özel biri olduğunu sormayacak mısın?
Hayır.
Anne.
Dinlemek istemiyorum.
Ben Şehrazat'ı seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum.
Soğudu burası, kalkıyorum ben.
Anne söylediklerimi duydun.
Duydum ama duymamış olmayı tercih ediyorum.
Affedersin, neden?
Şehrazat Hanım tamam hoş bir hanım olabilir. Ama sonuçta çocuklu dul bir kadın.
Suç mu bu?
Onur lütfen.
Şehrazat da senin gibi bir anne.
Evet ama başkasının çocuğunun annesi, senin çocuğunun değil.
Yapma anne.
Onur Aksal kim olduğu belirsiz bir kadınla evlenemez.
Anne böyle konuşma. Ben Şehrazat'ı seviyorum.
Ben de bunu bir daha duymak istemiyorum. Sana iyi pazarlar.